Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Şu an sizlere Şırnak'tan seslenmekteyiz. Fiyaka Giyim İşletmesi'nin konuğu olduk ve yanımızda işletme sahibi Kerem Bey bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Kerem Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz Cemal Bey.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok şükür, sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Kerem Bey, burada verilen hizmetlerinize tercih edilme sebeplerinize değineceğiz. Ancak öncelikle ekranları başında bizleri izleyen değerli izleyicilerimize ben sizi tanıtmakla başlamak istiyorum. Kerem Bey kimdir? Kaç yıldır sektörde hizmet vermektesiniz? Biraz kendinizden söz eder misiniz?
Öncelikle hoş geldiniz Şırnak'a. Ben doğma büyüme Şırnaklıyım.
Hoş bulduk. Çok sağ olun. Hı hı.
5 yıldır bu sektörün içerisindeyiz. Mağazamızda Jack & Jones, Only, PSS, Vero Moda gibi büyük markaları satıyoruz.
Evet. Bir aile işletmesi.
Böyle aile işletmesi, kardeşimle birlikte çalışıyoruz.
Kardeşiniz Hacı Bey de burada
Hacı burada, kendisi şu an çalışıyor, müşterilerle ilgileniyor. Bu şekilde.
size destek oluyor. Bu şekilde bir aile işletmesi olarak bölge halkına hizmet veriyorsunuz.
Evet.
Şimdi burada verilen hizmetleri biraz daha açalım. Bay ve bayan olarak hizmet veriyorsunuz.
Bay bayan satıyoruz. Evet.
Bu ürün yelpazenizde neler var? Biraz söz eder misiniz?
Biz genel itibariyle Jack & Jones satıyoruz erkekte. Bunun yanında Paz, Brand, Only gibi markalar da satıyoruz.
Hı hı.
Bunlar İstanbul merkezli, Jack & Jones Danimarka merkezli bir üründür.
Hı hı. Evet.
Biz insanlara kaliteyi ekonomik ve hızlı bir şekilde satmayı planlıyoruz. Bu şekilde çalışıyoruz.
Evet. Evet. Ürün yelpazenizde neler var? Biraz ürünler hakkında bilgi verir misiniz?
Biz üst ve alt kısım olarak çalışıyoruz. Bunun yanında ayakkabı sektöründe de biraz varlığımızı hissettirmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Bu şekilde
Yani tekstille alakalı buradan iç giyim haricinde dış giyim ağırlıklı olarak kaliteli ürünlerle bay ve bayan olarak hizmet veriyorsunuz.
hizmet veriyoruz. Evet, doğru söylüyorsunuz.
Peki bu hizmeti verirken dikkat etmiş olduğunuz kriterler, göz önünde bulundurmuş olduğunuz unsurlar nelerdir? Nelere dikkat ediyorsunuz?
Nelere dikkat ediyoruz? Öncelikle ikili ilişkilerin sağlıklı bir şekilde yürütülmesi, alıcının ve satıcının
Hı hı. Birbiriyle olan ilişkiler önemli, evet.
olan ilişkiler bizim için önemlidir. Güven önemlidir. İnsanlara bir şekilde kazanmaya çalışıyoruz ticaretten önce.
Kesinlikle. Evet.
Biz insanları kazanıp daha sonra ticaret, kar marjını tabii ki amacımız odur.
Para ikinci planda. Öncelikle hizmet, beşeri ilişkiler.
Kalite. Bunlar daha sağlıklı getirisi olan şeyler. Biz amacımız bunlar.
Evet. Evet. Yani ticaret ikinci planda. Önemli olan burada insan kazanmak, en iyi, en kaliteli ürünlerle en iyi şekilde hizmet vermek. Sosyal diyaloglar da burada çok önemli. Bunlara da dikkat ediyorsunuz.
Mutlaka. Amacımız o.
Evet. Şimdi biraz da tercih edilme sebeplerinize değinelim. Sektörde ve bölgede elbette yalnız değilsiniz.
Mutlaka.
Sizin gibi bu hizmeti veren ya da verdiğini iddia eden birçok işletme varken neden özellikle insanlar fiyaka butiği tercih etmeliler?
Neden bizi tercih etsinler? İnsanlar öncelikle her zaman bilinçli bir şekilde, bilinçli bir tüketici yelpazesi içerisinde biz insanlara hitap etmeye çalışıyoruz. Niye diyeceksiniz? Çünkü biz kalite herkese hakkı düşündüğümüz için Şırnak'ta biz dünyanın sayılı markalarını satıyoruz.
Evet. Evet.
Herkesin bunları bir şekilde edinebilmesi için burada hizmet veriyoruz.
Faydalanması için.
Amacımız bu bizim şu an.
Yani elinizden geldiği kadar kâr marjından da ödün vererek.
Biz ikram yapıyoruz.
Herkesin tabii ki ihtiyaçları doğrultusunda bütçesine uygun olacak bir şekilde.
Doğrultusunda herkese hitap etmeye çalışıyoruz. Her bütçeye olabildiğince bu şekilde.
Evet. Bu şekilde güzel bir hizmet veriyorsunuz. Şimdi 5 yıldır sektörün içerisindesiniz Şırnak merkezde. Kardeşiniz Hacı Bey ile beraber burada işletme sahibi olarak hizmetlerinize devam ediyorsunuz.
Evet. Çalışıyor. Aile şirketi bizimkisi.
Peki önümüzdeki yıllar neler yapmayı planlıyorsunuz? Sektörle ilgili hedefleriniz nelerdir?
Kendi adımıza ürün üretmeyi planlıyoruz.
Hı hı.
Tekstil üzerine daha farklı ağlarda çalışmayı düşünüyoruz.
Evet.
Kendi ismimizi daha farklı insanlara
Türkiye geneline yaymak belki.
farklı yerlerde, farklı şeylerde de varlığımızı insanlara hissettirmenin gayesindeyiz, çabasındayız. Bu şekilde.
Evet. Yani kendi imalatınızı yapıp kendi markanızı oluşturup Türkiye genelinde bir marka haline gelmek, insanlara daha fazla hizmet vermek gibi projeniz var.
Bir marka.
Bu yolda sizlere başarılar dilerken son olarak ekranları başındaki izleyicilerimize buradan neler aktarmak istersiniz bir işletme sahibi olarak kısaca tavsiyelerinizi alabilir miyiz?
Teşekkür ederiz. Benim insanlara söylemek istediğim şey şu: aldığınız ürünün kalitesinin ve verdiğiniz paranın ederi kadar ürün almanız gerekiyor.
Evet.
İnsanlar ucuz diye her şeyi almamalılar.
Evet.
Kalite olabildiğince bilinçli bir şekilde tüketici olmaları gerekiyor.
Evet. Bu yüzden aynen uygun fiyatlı çok ürünlere yeltenmesinler.
Ürün tüketirken sağlıklı bir şekilde
Çünkü polyester dediğimiz bir materyal var.
laylonla sağlıklı da değil.
Bu insan sağlığına son derece zararlı, kansere kadar gidebilecek olumsuzluklara neden oluyor.
Kesinlikle zarar veriyor.
O yüzden biraz daha bütçeyi zorlayıp böyle kaliteli marka yerlerden alışverişlerini yapıp onlardan alsınlar.
Daha sağlıklı ürünleri alıp giyinmenin tabii düşünmelerini tavsiye ederiz.
Kerem Bey, vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Hizmetlerinizin ve başarılarınıza devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz tekrardan.
Çok sağ olun efendim, çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Sizlere Şırnak'tan ve sektörün en iyisi Fiyaka Giyim işletmesinden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.